Aslan Bijol'un peşinde. Galatasaray savunma hattını güçlendirmek adına İtalya Serie A takımlarından Udinese'nin formasını giyen Jaka Bijol'u transfer etmek için girişimlerini sürdürüyor. İtalyan medyasında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılı ekip 26 yaşındaki Sloven savunmacıyla prensipte anlaşmaya vardı. Kulüpler arasındaki pazarlıklar sona yaklaşsa da çözülmesi gereken bazı detayların hala gündemde olduğu belirtiliyor. Bu sezon Serie A'da 28 maçta görev alan Bijol 2 gol ve 2 asistle takımına skor katkısı sundu. Fiziksel gücü, sert savunma anlayışı ve özellikle hava toplarındaki etkinliğiyle dikkat çeken futbolcunun güncel piyasa değeri yaklaşık 18 milyon euro seviyesinde. Galatasaray cephesi bu transferi sonuçlandırmak adına uzun süredir yoğun çaba harcıyor. Sportif AŞ yöneticilerinden İbrahim Hatipoğlu'nun oyuncunun menajeriyle sürekli temas halinde olduğu, Udinese'nin de transfere sıcak baktığı gelen bilgiler arasında yer alıyor. Sarı Kırmızılılar bu transferi kiralık ya da taksitli ödeme yöntemiyle bitirmeyi hedefliyor. Aston Villa Barış Alper için harekete geçiyor. Galatasaray'ın genç ve yetenekli futbolcusu Barış Alper Yılmaz Avrupa kulüplerinin radarından düşmüyor. İngiliz basınında yer alan haberlere göre Premier Lig ekiplerinden Aston Villa 23 yaşındaki milli futbolcuyu yakından takip ediyor. Kulüp sezon sonunda transfer için resmi girişimlere başlamayı planlıyor. Barış Alper'in hem sağ hem de sol kanatta forma giyebilmesi, güçlü fiziği ve çok yönlülüğü Aston Villa'nın ilgisini çeken başlıca faktörler arasında. Teknik heyet oyuncunun bu özelliklerinin Premier Lig'e uyum sürecini hızlandıracağını düşünüyor. Genç oyuncu geçtiğimiz sezonki başarılı performansıyla Avrupa'nın önde gelen takımlarının dikkatini çekmişti. Bu sezon zaman zaman dalgalı bir form grafiği çizse de hala yüksek potansiyelli oyuncular arasında gösteriliyor. Galatasaray yönetimi ise Barış Alper'i yalnızca tatmin edici bir bonservis teklifi gelmesi halinde elden çıkarmayı düşünüyor. Önümüzdeki transfer döneminde bu transferin daha somut gelişmelere sahne olması bekleniyor. Aslan'a dev müjde. Şampiyonlar Ligi'nde başarıyı hedefleyen Galatasaray kadrosunu güçlendirme çalışmalarına hız verdi. Süper Lig'de 25. şampiyonluğunu kazanan Sarı Kırmızılı ekip Devler Ligi için iddialı transfer planları yapıyor. Bu doğrultuda Manchester City'den ayrılması beklenen Bernardo Silva'nın da Galatasaray'ın radarında olduğu ileri sürüldü. Basına yansıyan haberlere göre Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in yetki verdiği İtalyan menajer Gardi, Portekiz Yıldız Bernardo Silva ile birebir görüşme gerçekleştirdi. İngiltere temsilcisiyle son bir görüşme yapması beklenen Silva'nın geleceğiyle ilgili kararını bu görüşmeden sonra netleştireceği aktarıldı. Bernardo Silva'nın Galatasaray'dan gelen ilgiye kayıtsız kalmadığı ve kulüpler anlaşırsa neden olmasın şeklinde kısa ama olumlu bir yanıt verdiği iddia edildi. Bu gelişmeyle birlikte Galatasaray'ın deneyimli orta saha oyuncusunu kadrosuna katmak için resmi adımları atmaya hazırlandığı belirtildi.
Cimbom Icardi'ye güçlü bir yoldaş arıyor. Galatasaray hücum hattına derinlik kazandırmak için transfer çalışmalarına hız verdi. İtalyan medyasına yansıyan haberlere göre Fiorentina'da top koşturan Moise Kean sarı kırmızılı kulübe menajerler tarafından önerildi. 25 yaşındaki golcü oyuncu bu sezon çıktığı 38 maçta 22 gol ve 3 asistle dikkat çeken bir performans sergiledi. Juventus, Paris Saint-Germain ve Everton gibi önemli kulüplerde forma giymiş tecrübeli forvet için Galatasaray yönetimi kiralık formülü üzerinde duruyor. Oyuncunun yüksek maliyeti nedeniyle mali dengeyi koruyacak bir model üzerinde çalışılıyor. Fiorentina'nın da Kean'in maaş yükünden kurtulmak istemesi transfer ihtimalini daha da gerçekçi kılıyor. Fizik gücü, hızlanma kabiliyeti ve ceza sahası içindeki bitiriciliğiyle bilinen Kean'in Okan Buruk'un sisteminde Icardi ile çift forvet olarak görev alması planlanıyor. Taraftarlar transfer gelişmelerini büyük bir ilgiyle takip ederken yönetim süreci temkinli ve dikkatli bir şekilde yürütüyor. Aslan'a hız kazandıracak transfer. Yeni sezonda hücum gücünü artırmayı hedefleyen Galatasaray gözünü İtalya Serie A ekiplerinden Sassuolo'da forma giyen Armand Lauriente'ye dikti. 25 yaşındaki Fransız sol kanat oyuncusu bu sezon gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Laurienté 29 maçta kaydettiği 15 gol ve 6 asistle adeta parladı. Piyasa değeri yaklaşık 13 milyon euro seviyesinde olan yıldız oyuncu için Galatasaray yönetimi kaynak yaratma çalışmalarına başladı. Bu doğrultuda sponsorluk anlaşmaları ve olası oyuncu satışları üzerinden bütçe oluşturulması planlanıyor. Lauriente'nin hızı, birebirdeki etkili oyunu ve skora katkı potansiyeli, Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün gibi oyuncuların ayrılması durumunda oluşabilecek boşluğu doldurmak için ideal bir seçenek olarak görülüyor. Henüz resmi bir teklif yapılmamış olsa da taraftarların sosyal medya üzerinden gösterdiği yoğun ilgi yönetimi harekete geçmeye teşvik ediyor. Sarı Kırmızılılar doğru zamanı bekleyerek transfer için girişimde bulunmayı düşünüyor. Cimbom'dan defansa güçlü hamle. Galatasaray yeni sezon hazırlıkları kapsamında savunma hattını güçlendirmek için Eintracht Frankfurt'un Brezilyalı stoperi Tuta'yı gündemine aldı. 25 yaşındaki oyuncu için resmi teklifini sunan Sarı Kırmızılı kulüp Alman ekibiyle temaslarını başlattı. Teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda harekete geçen yönetimin Tuta'nın özellikle hava toplarındaki etkinliği ve geriden oyun kurma becerisini ön planda tuttuğu öğrenildi. Bu özellikleri nedeniyle Brezilyalı oyuncunun transferine büyük önem veriliyor. Daha önce de Galatasaray'la adı geçen Tuta için bu kez somut adımlar atılmış durumda. Oyuncunun Türkiye'ye gelmeye istekli olduğu ve Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığı belirtiliyor. Savunmadaki zaafları gidermek isteyen Sarı Kırmızılılar bu transferi en kısa sürede tamamlamayı hedefliyor. Görüşmelerin yakın zamanda netleşmesi beklenirken taraftarlar da bu gelişmeyi büyük bir heyecanla takip ediyor.
Victor Osimhen El Hilal'e bir kez daha hayır dedi. 2024-25 sezonunu Galatasaray'da kiralık geçiren ve geleceği merak konusu olan Victor Osimhen hakkında dikkat çeken bir gelişme yaşandı. El Hilal ile Napoli 75 milyon euro transfer ücreti karşılığında anlaşmaya varmasına rağmen Victor Osimhen Suudi Arabistan'a gitmeyi reddetti. Nijeryalı yıldızın transferindeki son gelişmeyi aktaran İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre Galatasaray yeniden Osimhen transferi için ısrarcı olacak. Okan Buruk geçtiğimiz günlerde çıktığı canlı yayında "Osimhen bizim için çok önemli, pozitif olması, burayı çok sevmesi, son maçtan sonra kimseyle vedalaşmadı, gitme niyetinde olsa davranışı farklı olurdu, %51 kalır olarak görüyorum" şeklinde konuşmuştu. Geride bıraktığımız sezon sarı kırmızılı formayı 41 maçta sırtına geçiren Osimhen 37 gol atıp 8 asist katkısı sağladı. Aslan'dan Sacha Boey hamlesi. 30 milyon euro karşılığında Bayern Münih'e transfer olan Sacha Boey yeniden Galatasaray'ın radarına girdi. Almanya'da yaşadığı sakatlık problemleri nedeniyle istikrar sağlayamayan Fransız sağ bek, Bayern'de düzenli forma şansı bulmakta çok zorlandı. Bu durum oyuncunun kulüpteki geleceğiyle ilgili soru işaretleri doğururken Galatasaray yönetimini harekete geçirdi. Ocak ayında kiralık olarak kadroya katılması planlanan Boey için Bayern Münih savunmadaki oyuncu eksikliklerini gerekçe göstererek bu isteğe olumsuz yanıt vermişti. Ancak oyuncunun performansındaki düşüş Alman ekibinin bu kararını yeniden değerlendirmesine yol açtı. Galatasaray cephesi ise Boey'in sahip olduğu potansiyelin hala yüksek olduğunu düşünüyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da bu transfere sıcak baktığı ve yaz transfer döneminde Boey'in bonservisiyle kadroya katılması için somut girişimlerin yapılacağı belirtiliyor. Bu transferin sarı kırmızılı ekibin savunma hattını önemli ölçüde güçlendirmesi bekleniyor. Aslan'dan sol beke genç takviye. Geleceğe dönük kadro yapılanmasını sürdüren Galatasaray, sol bek mevkisine genç ve potansiyelli bir isim kazandırmak için girişimlere başlamıştı. Sarı Kırmızılılar bu sezonu Nürnberg'de kiralık olarak geçiren ve bonservisi Bundesliga ekibi Freiburg'da bulunan 20 yaşındaki Berkay Yılmaz'ı yeniden transfer listesine aldı.